Günaydın arkadaşlar. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'den hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim şehirlerden Antalya'dayım. Bir önceki videoyu izlediyseniz zaten Muğla'dan Antalya'ya gelmiştim. Hazırsan Çıkalım'dan İbrahim ve Seren'le buluşmuştum. Bugün beraber şimdi Tazı Kanyonu'na gideceğiz. Antalya'da tam bir bahar havası var. Konyaaltı'nın üzerinden güneş daha yeni doğmuş. Konyaaltı sahiline bayılıyorum. Düzenlemelerden sonra beş sene herhalde oldu. Düzenlemelerden sonra bence Türkiye'nin en güzel kordon boyu oldu. Hem Konyaaltı'nın bu etabı hem de bu varyant tarafı. Varyant tarafı biraz daha güzel hatta. O kafeler, yeşillik falan. Orada karavanda bir gece kalmışlığım da var. Eski takipçiler Instagram'dan hatırlarlar. Şimdi bu Konyaaltı manzarasını biraz seyredelim. Ondan sonra yola çıkalım. Biz yola çıktık. Şimdi İbrahim, Seren, Eder ve Jacob'la beraber Tazı Kanyonu'na gidiyoruz. Tazı Kanyonu'ndan dönüşte de Aspendos'a uğrayacağız. E, Tazı Kanyonu'na aramızdan sadece Eder sen gittin değil mi?
Aha gittim. Yaz.
Zaten Eder her yere gitmiş.
Evet ya.
<laughs> Benim gitmediğim yerlere gitmiş. E, eğer Eder'in hikayesini izlemediyseniz önceki videoda Eder'in e, hikayesinden de bahsetmiştik. Eder sırt çantasıyla dünyayı geziyor. altı ay çalışıyor. on ay çalışıyor. Yaptığı parayla altı ay, bir sene. Şimdi son sen herhalde bir buçuk sene mi oldu?
Aynen.
Pandemiden beri değil mi çalışmıyorsun şu anda?
Aha iki sene çalışmıyor.
İki senedir çalışmıyor, iki senedir geziyor. Ee, öğretmen, İngilizce öğretmeni.
Aha.
Türkiye'de de İngilizce öğretmenliği yapmış daha önceden. Ee, üç sene mi yapmıştın?
Aha doğru.
Üç sene. Ee, da, en sonunda Çin'de İngilizce öğretmenliği yapıyormuş.
Aha.
Böyle ilginç bir hikayesi var. Benim çok hoşuma gitti. Ee, esasında e, yabancılarda ben bu tarz şeyi çok gördüm.
Hı hı.
Yani Türklerde biraz daha az. Hani bizde biraz daha gezginlik kavramı son zamanlarda gelişiyor.
Hı hı.
İşte otostopla, sırt çantalı gezme falan ama e, hani biraz daha böyle bileklikle gez, bileklik satarak gezme falan konsepti var.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
E, böyle biraz çalışıp biraz gezme. Mesela bizim Çağatay Özdemir var bizim arkadaş.
Evet.
Hı hı.
O Workaway yapmıştı ilk Avustralya'da. O, o mesela onun kafa biraz uyuyor ona.
Hı hı.
Hı.
Aynen.
O biraz daha tarlalarda çalışıp üç ay çalışıp sonra üç ay altı ay gezme gibi.
Hı hı.
Ben mesela paralı geziyorum ya.
Hı hı.
<laughs> Yani, e, yani şu tabii ki tercih yapmak meselesi.
Evet.
Hı hı.
Ben çalışıyorum. O yüzden çalışmamdan arta kalan zamanda gezebiliyorum.
Hı hı. Evet.
Ama ben de gençken mesela daha şey yapıyordum.
Hı hı.
Daha uzun geziyordum. Yani belki hiç tamamen işi gücü bırakıp gezmedim ama bu da bir tercih ve bence çok da mantıklı.
Hı hı.
Özellikle otuz yaştan önce.
Bence mesela para parasız gezmek çok ayrı. Param varken gezmek bence daha zor. Çünkü hani daha çok imkan var ve sen onu gezmeye tercih ediyorsun. O daha önemli bir şey bence. Hatta günümüzde mesela Türkiye'de ben görüyorum çoğu insan bunu yapmıyor. Yani hani başka mesela şeylere harcıyor, vaktini diğer şeylere harcıyor, gezmeye harcamıyor. O yüzden bence bu çok önemli bir şey yani.
Bir de gezmek anlayışı şuna dönüyor. Atlayıp otele gidip geri
Aynen öyle.
Hı hı.
dönmek. Yani şimdi bu olunca bir esprisi kalmıyor.
Evet. Evet.
Veya e, yani tam turla da gezebilir ama hani komple ayarlanmış bir turla hiçbir önceden araştırma yapmayıp, bilgi edinmeyip tur nereye götürürse görüp geri gelmek.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bu işte seni gezmenin esas amacı olan yeni şeyler öğrenmek, yeni kültürlerle tanışmak, yeni insanlarla tanışmak bundan mahrum bırakıyor.
Hı hı. Evet.
Halbuki gezmek neden önemli?
Hı hı.
Çünkü insana e, bir şeyler katıyor, insanın e, gelişimine katkıda sağlıyor.
Hı hı.
Nasıl bir katkı sağlıyor? Yeni kültürlerle tanışarak, yeni insanlarla tanışarak vizyonu açılıyor.
Hı hı. Evet.
Meselelere farklı açılardan bakabilme kabiliyeti kazandırıyor. Şimdi yol üzerinde bir mola verdik tam raftingçilerin olduğu kavşakta. Çünkü e, gözümüze çok güzel bir e, manzara ilişti. İşte
Çok güzel gözüküyor.
tam işte raftingin yapılacağı yer.
Evet, tam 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 şurada. Şura var ya şurada.
Evet.
Tam orada yapılacak.
Tazı Kanyonu'na giderken sürekli mola vermek zorunda kalıyoruz çünkü manzaralar muhteşem.
Şimdi arabayı park ettik. Tazı Kanyonu'na geldik. Arabaların park edildiği yerdeyiz. Buradan yürüyerek devam edeceğiz. Yolu en iyi bilen arkadaşımız Eder. <laughs> Buraya Eder de gelmiş daha önce. Jacob da gelmiş. İbrahim.
Gelmedik ama.
<laughs> Seren gelmedi.
Biz gelmedik.
Gelmedik. Türkler hem de gezgin Türkler gelmemiş.
Vallahi
Ama Brezilyalı ve Kanadalı arkadaşlarımız gelmiş. Onların rehberliğinde yolumuza devam ediyoruz. Otelden e, yanımıza paket kahvaltılar aldık. Orada manzara eşliğinde kahvaltı yapacağız. Arabaları park ettikten sonra çok da uzun olmayan bir yol var Tazı Kanyonu'na ulaşmak için. Şu anda biz de yürüyoruz. Biraz kaybolduk. <laughs> Eder, güven, Eder'e güvendik, Jacob'a güvendik.
Vallahi güvenmeyecektik abi.
<laughs> Bizi biraz yanlış yerlere getirdiler sanki. <laughs> Yolun böyle olmaması gerekiyordu galiba. Neyse biraz daha şansımızı deneyelim. Şimdi doğru yolu bulduk. Kırmızı beyaz işaretler yolda var. Aşağı yukarı elli metrede bir. Yukarı doğru tırmanıyoruz. Güzel bir trekking rotası oldu bizim için de. E, sabah aç karnına kardiyo oldu. Yani bize dedik ki esasında arabayla da aşağıya, o burada gözleme, kanyon başı gözleme diye bir ok vardı. Oraya gidersek arabayla oradan daha kısa yürüme yolu varmış. Ama dedik ki yani yürüyelim, orman çok güzel bir ortam. Hem trekking yapmış oluruz hem de kaybedeceğimiz yağlarımızdan başka bir şey yok.
Şey yok. Bu arada dikkatini çekti mi? Bir tek biz varız.
Evet.
<laughs>
Yani daha ilkbahar, sezon daha açılmadığı için buralar bize emanet. Galiba vardık. Tepeye ulaştık. Şöyle dik bir yokuştan çıktıktan sonra düz bir satha ulaşacaksınız. Gördüğünüz gibi kırmızı beyaz çizgiler yine yolunuzda olacak. Geniş, düz bir satı. Düzlük alandan sonra yeniden ormanlık bir yol başlıyor. Yine kırmızı beyaz işaretleri takip ediyoruz. İşaretler. İnşallah işaretler bizi tazıya götürür. <laughs> Başka yere götürmesin.
Düşünsene abi, işaretlere bir gidiyoruz hiçbir şey yok.
<laughs>
Sonra tekrar bir işaretler.
Ya şu da olabilir. İşaretler tazıya doğrudur. Biz ters yöne gidiyoruz.
<laughs> Aynen. O da olabilir bak.
<laughs> Yok, bence şurası işte. Bence bu sefer yaklaştık. <laughs> İşte aşağı doğru iniş başladı. Bir hayli yaklaştık. Artık mutlu son mu? Arkadaşlar manzara muhteşem. Ama bir hayli de korkutucu.
Şimdi şunu tartışıyoruz. Burası gayet güzel. Tazı Kanyonu'nu çok güzel e, manzara olarak görüyor. Ama esas o fotoğraflarda olan yer burası değil. Onda hemfikiriz. Jacob'a göre şu tarafta orası, Eder'e, Eder'e göre bu tarafta orası. Biz burada nasıl olsa güzel bir manzaramızı bulduk. Kahvaltımızı yapacağız çünkü çok acıktık. Ondan sonra hem bu tarafa hem bu tarafa yeni yerler keşfetmek için gideceğiz. Manzaramızı seyrettik. Şimdi kahvaltıya başlıyoruz. Otelden şöyle paketler almıştık. İçerisinden ne çıkıyormuş bakalım.
Kaşar peyniri mi bu?
Eritme peyniri gibi bir şey herhalde.
Eritme peynir, reçel, tereyağı, bal, peynir, zeytin, her şey var yani kısacası.
Evet. Bir tek yumurta yiyorum. Bir tek yumurta yok. <laughs>
Vallahi domates falan var abi.
Ne derdik? Domates salatalık yerim. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Şimdi topluyoruz etrafı. Ondan sonra dönüş yoluna doğru geçeceğiz. Ama dönüş yolunda bir iki yer daha deneyeceğiz. Başka manzara noktası, daha iyi bir manzara noktası bulabilir miyiz diye. Burası beni tatmin etti ama galiba Eder'i tatmin etmedi.
Lütfen çöplerimizi çöpe atalım arkadaşlar. Doğaya atmayalım. Bu bir kamu spotudur.
Evet.
Lütfen rica ediyorum yani sizden.
Sosyal mesajı ver İbrahim.
Evet, sosyal mesajı da vermiş olalım. Bu taraftan mı?
Şimdi arabaya geldik. Ee, abla burada gö- gözleme açıyor. Biz tabii erken gelmiş. Abla diyor geldim baktım araba var ama kimse yok. Kanyona gitseler de şimdiye gelmişlerdi. Bunlar <laughs> nereye gitti diye. Biz bu tarafa gittik. Oranın da manzarası güzel ama esas bu tarafta değil mi?
Esas aşağıda.
Peki buradan nasıl iniyoruz? To-
İki kilometre toprak yol sadece.
Şu aşağı doğru dönüyor oradan değil mi?
Dönüyor.
Tamam.
Şimdi sal- salabilir misin? Merhaba Brezilya, Brezilya. Bir, iki. Merhaba abla.
Merhaba Brezilyalı arkadaşlarım, hoş geldiniz.
Buyurun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Maşallah.
Neyse ki arabada yanımda protein tozu vardı. Hemen bir shake yaptım. Yukarıda kahvaltının sadece peynirlerini, domates salatalığını yemiştim. Biraz da ekmek yemiştim. Şimdi burada ama abladan gözleme siparişimizi verdik. İki gözlemeyi beşimiz paylaşacağız. Tadımlık yiyeceğiz. Karbonhidratımı da oradan almış olacağım. Oturma grupları da böyle taştan yapılmış. Hem oturaklar hem masalar. Ve Jacob bayıldı bu fikre. Jacob, you love the idea, right?
I think it's very, very smart. I've never seen this before. How beautiful is this? And it's natural.
Hı hı.
Very good idea.
Abi eskiden şimdi şey mi vardı yani? Alıyorlardı taşı, koyuyorlardı. Böyle yiyorlardı tepside yani.
Bunları da antik kentten getirmişlerdi belki.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kanyona girişte gözlemecinin yanından şu toprak yoldan aşağı doğru inmek gerekiyormuş. Yaklaşık bir kilometre. Aşağıda bir tane daha gözlemeci var. O gözlemecinin yanına park edip yüz metre kadar yürümek gerekiyormuş. Şimdi e, gidip göreceğiz. İşte yolun sonu bu şekilde arabaların park ettiği bir yere ulaştırıyor. Tazı Kanyonu diye yazmışlar. Bunun üzerine bakın, burada arabalar park etmiş. Buradan yüz metre kadar yürüyünce ulaşılıyor. Buradaki gözlemecide tatlı gözleme de varmış. Hem Nutellalı var hem de elma tarçınlı var. Ama burada fiyat on iki buçuk. Yukarıdan aşağı iki buçuk lira zam geldi, yüzde yirmi beş.
Evet, evet.
Ama belki de belki de Döndü abla bize indirim yapmış olabilir.
Kapitalizm, kapitalizm.
Çünkü Rus'tan yirmi beş aldık bir tane.
Evet.
Bize
Ama onların çayları da vardı abi.
he, bizim çaylar ikram mı yani? Ama Döndü abla bize bir güzellik yaptı.
Döndü abla candır ya.
<laughs> Bize bir güzellik yaptı.
<laughs> Aynen.
Şöyle yoldan gidiyoruz. Böyle yolun sonunda tepeye varıyorsunuz. Evet, gerçekten buradaki manzara daha bir farklı.
Bizim kahvaltı yaptığımız nokta buraya göre bir hayli daha yüksekteydi. Biz arabayla bu, bayağı aşağı indik. Orada da arabayı park ettiğimiz yerden bayağı yukarı çıkmıştık. Zaten aşağısı çok ufak gözüküyordu. Ve orada kanyon daha dar. Yani iki tarafın da kendine göre farklı avantajı var. Burası tabii ki kanyonu tam karşıdan gördüğü için manzara daha güzel. Bir de dağların konumunu daha güzel gözüküyor. Ama orası daha korkunç. Yani orada insan korkuyordu.
Evet, çok korkunç.
Ee, oraya alışınca burası korkunç gelmedi.
Aynen.
Değil mi?
Orası buraya göre yani yükseklik belki yüzde elli daha fazla, bilemiyorum. Kanyon belki yarısı kadar daha dar ama e, burada da tabii manzara daha güzel. Bence iki tarafını da deneyimlemek e, daha da iyi. Şimdi çok fena yağış başladı. Şimşekler patladı, yıldırımlar düştü. Ama hala bizim YouTuber'lar fotoğraf peşinde. Haydi haydi. <laughs> Haydi de. Ama manzara muhteşem. Zaten drone görüntülerinden görmüşsünüzdür. Drone en son çekimlerinde yıldırımlar <laughs> herhalde düşüyordu. Çok fazla yağmur yağmıştı. Hemen geri çektim. Islandı bayağı ama bir şey olacağını zannetmiyorum. Risk yoksa zafer de yok. Şu zamana kadar hep risk aldık drone'la. Çok güzel görüntüler de elde ettik. Haydi gençler. Ama yağmurda çok güzel oldu görüntüler ya. Tazı Kanyonu'ndan dönüyoruz Antalya'ya doğru. E, hava hazır durmuşken, yağış durmuşken şöyle bir dedik ki çıkış bölümünü çekelim.
Aynen.
<laughs> Ama şimdi yine hava gürülde, gürüldemeye başladı.
Bir yağmur daha geliyor.
Evet galiba bugün
Abi sen hava güzel dedikçe bence başımıza bir iş geliyor.
Aynen.
bugün ama e, ama enteresan oldu. Tazı Kanyonu'nda bugün o tarafta yazı yaşadık.
Hı.
Bu tarafta kışı yaşadık.
Evet.
Çok enteresan bir e, gün oldu ki yüzünü de görmüş olduk.
Evet.
Aynen.
Hem manzara anlamında iki yüz hem de iklim anlamında iki yüz. Antalya'dan çıktık, Tazı Kanyonu'na geldik. Çok teşekkür ederim. İki sene sonra
Teşekkür ederiz. Her şey
Teşekkür ederim.
beraber olmak çok güzeldi.
Teşekkürler Fit Gezgin.
Hazırsan Çıkalım'dan <laughs> İbrahim ve Seren, Eder, Jacob'la beraber e, onların da Instagram hesaplarını e, yazacağım. E, aynı zamanda bu macerayı Hazırsan Çıkalım'ın YouTube kanalında da izleyebilirsiniz. Onu da yukarıya koyuyorum.
E, farklı açıdan, farklı bir tarzda orada da olacak.
Evet.
İki taraftan karşılıklı izleyebilirsiniz.
Fit Gezgin'e abone olun.
Fit Gezgin'e abone olun.
Abone olun.
<laughs>
Evet.
Bay bay.
Hazırsan çıkalım da abone olun. Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkürler.